Perde kurduk, ışık yaktık. Gösterimiz gölge hayal. Kararınca yiyeceksin, kararınca. Karınca mı? Karınca yenir mi ya? Gümmede güm güm, gümmede güm güm.
Eymen ile Karagöz başlıyor. Babacığım.
Efendim oğlum, gel bakalım otur. Söyle.
Neden kitap okuyorsun?
Çünkü herkes kitap okumalı. Mesela sen kitap okuyamadığın için sana kitabı kim okuyor?
Annemle ve babam.
Evet, biz de okuyabildiğimiz için kitabı kendimiz okuyoruz. Biliyor musun? Kitap okuyanlar her şeyi öğrenebilirler. Merak ettikleri, bilmedikleri şeyleri kitaplardan öğrenirler. Biliyor musun? Hacivat'la Karagöz'ün kitapla ilgili bir oyunu var. Onu sana oynamamı ister misin?
Evet, isterim.
O zaman ne yapıyoruz?
Hacıvat, karagöz, ıspanak, brokoli, hacıvat, karagöz, ıspanak.
Hay hak! Aman Eymen aman! Bizi çağırırken ıspanak brokoli mi dedin?
Evet.
Çok komikti. Eymen nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Neler yaptın bugün?
Annem bana kitap okudu.
Aman ne güzel ne güzel. O zaman sen çok seviyorsun.
Annemi de çok seviyorum, kitap okumayı da çok seviyorum.
Oh oh ne güzel ne güzel ya. Ben kitap okuyan çocuklara bayılırım bayılırım. Amanın Hacivat bayılıyor. Yetişin. Geldim Hacivat, geldim geldim. Hani bayıldın mı? Neredesin? Yere düştün mü? <laughs> Aa, yere düşmemiş. Ya sen bayılmamışsın. <laughs> Ne oldu Karagöz'üm, bu ne telaş? Asıl sana ne oldu ya? Bayılıyorum dedin. Koştum geldim ben de. Yahu bayılıyorum derken çok seviyorum demek istedim. Bayılmayı mı çok seviyorsun? <laughs> Aa, ben de bayılıyorum bak. Hop, aha da bayıldım. Amanın bayıldım. Ama ellerim oynuyor. Kalk canım kalk. O anlamda demedim. Tamam, kalkıyorum. Ben kitap okuyan çocuklara bayılıyorum. Yani okuyan çocukları çok seviyorum dedim. Ne yapan çocukları dedin? Okuyan okuyan. Yan çocuk mu? <laughs> Ya yan çocuk olur mu? Yan olursa düz çocuk da olur. <laughs>
Kitap okuyan çocuklara dedim.
Hem o zaman Hacivat sen beni sevmezsin. Yahu neden sevmeyeyim? Sen okuyan çocukları seviyorsun ya.
Ben de okumayan Karagöz'üm, beni sevmezsin. Ya olur mu canım? Sen de okursun bir şeyleri. Ya ben kitap okumak yerine şey yapıyorum. Ne yapıyorsun? Kitap okumak yerine kaydıraktan kayıyorum. Ne?
<laughs>
Hop diye kayıyorum. Hop diye kayıyorum. <laughs> Çok zevkli. Efendim, kitap okumakla o aynı şey mi? Tamam. O zaman kitap okumak yerine portakal yesem olur mu? Anlamadım. Portakal yesem olur mu? Allah Allah. İkisi aynı şey mi canım? Ama ya Hacı Cavcav, ben bir de çok yavaş okurum biliyor musun? Ne kadar yavaş okursun? Mesela bir tane dükkan var. Onun ismi var. Ben dükkanın ismini 3 günde okurum. Ne? Evet. Ya o kadar yavaş okunur mu? Ne yapayım ya? Ben dükkanın önünden arabayla geçiyorum. Arabada hızlı gidiyor. Ben de dükkanın birkaç harfini okuyorum. Araba fız diye gidiyor. Sonra öbür gün oluyor. Ben devamını okuyorum. 3 gün sürüyor ya. <laughs>
O zaman arabayı durdur Karagöz.
Durduramam. Arabaya durduramam. Fren yapamam. Neden fren yapamazsın? Çünkü arabayı ben sürmüyorum. Başkası sürüyor. Öyleyse arabayı sürene söyle dursun. Dur dur de. Söyleyemem. Canım neden söyleyemezsin? Çünkü o sırada dükkanın ismini okuyorum ya. Konuşamıyorum, aklım karışır. Of Karagöz'üm of. Yine anlamadı. Eymen ne okunur ne okunur?
Kitap okunur, gazete okunur.
Bak gördün mü? Mesela Eymen'in annesi bugün Eymen'e tam 40 sayfa kitap okumuş. 40. Ne? Kırık kitap mı? <laughs> Kim kırmış kitabı ya? <laughs> Yahu 40 sayfa olarak. Oo, 40 sayfa mı? Amma fazlaymış ya. Ama dedim ya ben çok yavaş okurum ya. Mesela elinde bir kitap olduğunu düşün. Oku bakalım. Okuyorum bak. Kitabı aldım elime. S, Vim, Li, Hay, Van, hadi be, Lar, Ki, hadi be, Ta, B, of.
Hadi be.
Yeter. Aman yeter be. Ama karnım ağrıdı be. Ne kadar yavaş okudun. Efendim gördün mü? Kitap okuman için sık sık kitap okuman lazım değil mi Eymen?
Evet, ben her gün kitap okurum.
Kitap okumak hafızayı güçlendirir, zekayı geliştirir. Merak ettiğin her şeyi öğrenmek için kitap okursun. O kadar yararlı bir şey mi ya? Vay be, neymiş kitap okumak? Tabii ki güzel efendim. Hem kitap okursan konuşman güzelleşir. Ben zaten güzel konuşuyorum ya. Öyle mi? Bak dinle. Hadi.
Yahu gelip durma burnuma. Aman ne güzel ne güzel. Yahu öyle demedim ya. Yani güzel konuşursan da insanlar seni çok dinler. Kedi dinler mi? Ne? Kedi mi? Evet. Hem kitap okuyayım da bizim kedi beni dinlesin ya. Bizim kediye git diyorum, gitmiyor. Gel diyorum, gelmiyor.
Kedi dinlemezsen insanlar dinler.
Aynen öyle. İnsanlar seni dinlemekten keyif alır, mutlu olur. Aman keyif almasınlar ya. Niye almasınlar? Sonra sürekli konuşmak zorunda kalırım ya, yorulurum. <laughs> Korkma korkma, yorulmazsın. Bak ben yoruluyor muyum? Ben de ona şaşırıyorum Hacı Cavcav. Sürekli bıdı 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 diye konuşuyorsun ya. Hiç yorulmuyorsun. Yorulmam efendim. Sen de yorulmazsın. Sen de bir an önce kitap okumaya başla. Kitabımız Kur'an-ı Kerim bile oku diye başlar. Üstelik kitap okuyan da stres falan kalmaz. O zaman benim bir an önce kitap okumam lazım. Niye? Stresli misin? Değildim ama sen beni strese soktun. <laughs> Bıdı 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 konuşuyorsun. Burnumun dibine gelme. Tamam ya, gelmem gittim, Allah Allah. Ben hemen gidip kitap okuyayım o zaman. Hatta kitap alayım.
Ben okuyabilir miyim senin kitabını?
Aman Eymencim ne demek? Hatta ben sana kitap hediye bile alırım. Aman Karagöz'üm ne güzel. En güzel hediye kitaptır zaten. O zaman hadi beraber gidelim kitap alalım. Efendim her ne kadar sürçülisan eyledikse affola.
Görüşürüz Hacıvat Karagöz. Sizi çok seviyorum. Bol bol kitap okuyun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.